Hocam haftanın müsabakası Vodafone Park'ta Trabzonspor, Abdullah Avcı'nın eski takımı Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı konuk oldu ve 2-1 galip geldi. Gerçekten heyecanlı bir müsabakaydı. Beşiktaş bastırdı. Trabzonspor alanı korudu. Atak yaptı. 1-0'da geri düştü Trabzonspor ama galip gelmesini bildi. Ne düşünüyorsun?
Ya hocam artık ne manşet atılır bunu gazeteler daha iyi bilir ama benim manşetim sağ bekler verdi, Uğurcan 3 puanı tuttu.
Tuttu diyorsun hocam. Uğurcan başarılıydı bugün.
Uğurcan geçen seneki Vodafone Park'taki maçın daha üstünde bir olabilir mi? Abubakar ceza sahasında, Abubakar Uğurcan.
Uğurcan, evet.
Serkan büyük bir hata. Den Atiba Uğurcan. Performans sergiledi. Geçen seneki maçta hata yapmıştı.
Evet. Uğur
Gole sebebiyet vermişti. Bir topu sektirerek Vida'nın golünde. Ama bu sene 3 puanı tutan isim oldu. Yani geçen sene Sörloth kurtarmıştı 3 puanı. Uğurcan'ın katkıları vardı ama bu sene Uğurcan 3 puanı tuttu. Trabzonspor'un oyununa baktığımız zaman Serkan'ın defosu çok ortaya çıktı. Karşısında iki tane etkili oyuncu oynadı.
N'Koudou girdi, o da zorladı.
N'Koudou da girdi, zorladı. Beşiktaş orayı çok iyi işledi ve golü de oradan buldu. N'Sakala'nın çok güzel bir ortası. Yani Rıdvan yerine oyuna girdi. İyi de bir performans gösterdi ilk yarıda diyelim. İkinci yarı biraz N'Sakala'da sıkıntı yaşadı o kanatta. Güzel ortaydı. Ligimizde 22. haftaya kadar en iyi belki de sağ bek performansını gösteren Rozier Nwakaeme karşısında çaresiz kaldı hocam.
Tabii.
Yani 2 gol var. 2 gol de sağ kanattan yemişsin. Trabzonspor'un sol kanadından gelen hücumlar.
Evet.
Sağ kanat, sağ bekin Rozier gerçekten Nwakaeme karşısında çaresizdi.
Çaresizdi.
Nwakaeme'yi de 2-3 oyuncu tutamadı. Yani ben diyorum sağ bekler verdi, Uğurcan tuttu.
Tuttu diyorsunuz hocam. Evet.
Biraz da oyuna değinelim. Yani Trabzonspor kendi haddini bilerek Abdullah Avcı
Geldiğinden beri öyle ya.
yani geldiğinden beri öyle ama hani daha çok son maçlarda toplu oynama %60'lara %65'lere kadar çıkmıştı ama bu maçta kendi sahasında oyunu kabul ederek Beşiktaş'a topu bırakarak bir oyun sergiledi. Bu Abdullah Avcı'da gördüğümüz nadir olaylardan birisidir.
Evet.
Ama ilk yarıda ilk 10 dakikada Baker'la kaçırdıkları bir pozisyon var.
Net pozisyon maçın başı.
Ardından Beşiktaş gerçekten çok güzel bir futbol. Yani neden lider olduğunu gösteren bir futbol. Yani neden liderdi onu gösteren bir futbol. Aynı zamanda Uğurcan'ın uzun yıllar milli takımı koruyacak olması bize verdiği kurtarışlarla güven. Devamında Trabzonspor'un ya dediğim gibi yine sağ bekinin Oradaki performans düşüklüğüyle Nwakaeme'nin bir golü, tabii Montero'nun kendi kalesine sayıldı. İkinci yarıya da bu sefer Abdullah Avcı geride değil de bir şaşırtalım, bir önde oynayalım, bir 5-10 dakika derken orada da golü bulunca Trabzonspor geriye çekildi.
Stoperleri de iyi.
Stoperler de iyi. Uğurcan'ın da elleri iyi. Hele o dirseğiyle çıkardığı top muazzam bir toptu.
Son muazzam.
Yani Beşiktaş'ı liderlikten etti.
Tabii lig uzun bir maraton. Trabzonspor deplasmanda Vodafone Park'ta ilk defa Beşiktaş'a mağlup etti. Tabii Trabzonspor cephesi mutlu. Trabzonspor ve Beşiktaş'a başarılar diliyoruz. Hocam şampiyonların gözünden bir haftada sonuna erdik. Teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
Rica ederim. Asıl ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir haftayı daha geride bıraktık. Çok önemli diğer haftayı hafta içi oynayacağız. Sonrasında bir de derbi var. Gerçekten çok kıymetli bir hafta sonunu geride bıraktık ve büyükler kazanarak yoluna devam etti. Beşiktaş mağlup kendi evinde. İlgilendiğiniz için, değer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşlerinizi ve paylaşımınızı bekliyoruz. Yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.